Videoyu beğenin. Survivor 16 Mart iletişim oyununu kim kazandı? Survivor'da salı akşamı oynanan iletişim oyununu hangi takım kazandı? İletişim oyununu kazanmak iki takım için de çok önemliydi. Yarışmacılar kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ama kazanan sadece bir takım oldu. İletişim oyununda çok iyi mücadele vardı. İki takım da kazanmak istiyordu. Ama kazanan sadece bir takım oldu. Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor 16 Mart iletişim oyununu 10'a 9 skorla gönüllüler takımı kazandı.
Yeah.